Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte geri döndüm arkadaşlar. Hemen maç içerisinde konuşacağız. Hemen maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk maçımıza geçtik. Arkadaşlar bu arada geri döndüm. Neden video atmıyordum arkadaşlar? Bir haftadan beri video atmıyordum. Oğlum bu ne alaka? Topçu kalmış kulemde ya. Arkadaşlar kulemde topçu kalmış. Allah kahretsin ya. Neyse arkadaşlar. Video atamamamın sebebi arkadaşlar çalışıyordum. İş bulmuştum arkadaşlar. Gerçekten çok yoruluyordum. 11'den 11'e kadar çalışıyordum. Sabah 11'den akşam 11'e kadar arkadaşlar. Ya bu yüzden videoda atamıyordum ama işten çıktım arkadaşlar. Ya çok karışık sebepler oldu. Adam düşük para veriyordu. Yani böyle ben dedim abi dedim o zaman çıkıyorum dedim. İçimden dedim en azından video çekmeye vaktim olur dedim. İyi ki de çıkmışım dedim. Kendime böyle motivasyon yaptım arkadaşlar. Büyük ihtimalle de domuz bincisi gelir şimdi. Evet arkadaşlar, bu yüzden kendime motive ettim. Arkadaşlar bu arada bu videoya tamı tamına 50 like gelir, yok 50 çok, 30 like gelirse arkadaşlar ve arkadaşlar bu videoda yani bir hafta içerisinde 100 abone olursak o iş yerine arkadaşlar şey yapmaya gideceğiz. Çok ciddiyim bu arada. O iş yerine adı neydi? Torpillemeye gideceğiz arkadaşlar. Ama dediğim şartları yerine getirmeniz lazım. Bir haftada 100 abone artı bu videoya 30 like gelmesi lazım. Size kalmış bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu destenin bu videonun mantığı Mohammed Light yeni deste çıkardı. Artık madalyon kazanması kolaylaşması için yeni bir deste çıkardı. Zaten her sezon çıkarıyor arkadaşlar bildiğiniz gibi. O yüzden bu sezon da çıkardı. Hadi bakalım bu desteği deniyoruz biz de işte. Ama zaten bunu denemek bize düşmez arkadaşlar. Yani Mohammed Light biliyorsunuz ki dünyanın açık ara en iyi oyuncusudur. Tartışmasız yani. Bunu kimse tartışamaz. O yüzden biz de deniyoruz. Abi yok atamadım ya. Allah kahretsin. Bu maç gitti, bu maç gitti. Ya arkadaşlar bu maç konuşmaktan oynayamadık ya. Vallahi bu maç konuşmaktan oynayamadık.
Bu maç konuşmaktan oynayamam. Neyse arkadaşlar. Bayağıdan beri Clash Royale oynayamıyorum zaten çalışmamın nedeniyle. Hemen ikinci maçta kendimi düzelteceğim. Arkadaşlar ikinci maçımıza geçtik. Bu arada arkadaşlar Topçu Kulesi'ni kaldırdım. Dediğim gibi arkadaşlar videoya like atıp abone olmanız lazım torpil videosu için. Hadi bakalım. Okçu Kraliçeyi koydum abi. Tamam, korumalar da basalım. Adam ne oynuyor? İksir golemi oynuyor tabii ki de. Ya abi iksir golemi ne ya? Ya abi dalga mı geçiyorsun ya? Vallahi dalga mı geçiyorsun? Allah Allah. Tazı da olabilir mi acaba? Ateş ruhu. Tamam. Köprüden bir yaramaz bırakalım. Çok güzel. Tam da zamanında saldırdık. Köstebek bırakalım dibine. İnşallah adam anlar ama ya. Bir şey yapmayacak mı? Allah Allah. Neyse. Korumalar atalım. Saldırmamız lazımdı. Adam büyük ihtimalle harbi iksir golemi oynuyor ya. Şöyle bir yok ya, gereksiz olurdu. Neyse bir dev kartopu bırakalım abi. Adam normal golem oynuyormuş. Ortadan büyük ihtimalle ya lav tazı, lav şeyleri atacak ya da evrimli şey atacak. İkisinden birisini atacak. Onu arkaya doğru attı. Bunu da oraya doğru atacak büyük ihtimalle. Özellik ya hiçbir şey fayda etmez bu arada bu özellik. Abi yok ya. Cidden yani. Ya abi kaldırılsın ya. Vallahi billahi kaldırılsın ya. Korumalar. Top. Arkadaşlar dayanmaya çalışıyorum ama olmuyor. Yemin ederim olmuyor. Yaramaz da yok abi, olmuyor ya. Yemin ederim olmuyor arkadaşlar. Vallahi yapamıyorum yani. Hani orospu çocukları yani ya analarını sikeyim. Neyse arkadaşlar. Hemen ben size diğer maça aktarayım. Maçımıza geçtik. Arkadaşlar kusura bakmayın, bu videoda biraz kötü oynadım ama ya gerçekten çok özür dilerim. Bundan sonra böyle olmayacak arkadaşlar. Bütün maçları tak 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 yeneceğiz. Bundan emin olun. Yani YouTube'a geri döndüm. Ya bayağı bir iyi geri dönüş olacak bu da. Ya geri döndüm de bir hafta video atamıyordum ama arkadaşlar izlenmeler çok düşmüş.
O yüzden yani. Köstebek atalım. Abi adam maçı bıraktı deme bana ya. Yemin etsene sen. Neyse arkadaşlar, ben size hemen bir maç daha izleteyim ya. Hadi bir diğer maça geçelim. Bu sefer son maçımıza geçtik. Hadi bakalım. Tamam. Korumalar. Fırın oynuyor. Ya arkadaşlar bu yeni fırın sizce nasıl? Ya zaten ben videosunu atacağım ama arkadaşlar güçlü olmuş fırın. Ya değişik olmuş yani. Baksanıza. Hem yürüyor hem o zehri attı bu arada, köstebek basacağım. Umurumda olmaz. Allah kahretsin ya. Ne vurdu lan o fırın. Hemen bir dev kartopu. Oy çok iyi lan. Çok iyi. Yine de değer. Değer değer. Yine de değerdi arkadaşlar bu hasarı almaya. Korumalar atalım arkadan. Fırın attı yine. Mezarlık oynuyormuş. Yaramaz. Bir tomruk. Bu adama 1x'te yakalamamız lazım. Yakalayamazsak boku yedik. Abi nasıl yakalayabiliriz? Ben de mezarlıkçıyım ama düşünmem lazım. Korumaları hayatta elimden çıkarmamam lazım. Okçu kraliçeyi arkadan basalım. Tamam. Yine mezarlık hata yapabilir fırınla. Abi yine zehir bastı. Hata yaptık mesela şu an biz. Neyse bir aramaz. Tamam bir tomruk. Ateş ruhu atalım. Hayatta çıkarmamamız. Köstebek. Abi çok pis geliyor. Of, evrimli şey. Arkadan yaramaz. Aa mezarlık geliyor ya. Aynen. Korumalar. Ateş ruhu. Tomruk. Dibine top da abi çok vurmuş mezarlık. Çok vurmuş mezarlık, çok vurmuş. Yok abi ya. Cidden yok yani.
Yok ya arkadaşlar. Ya ciddi manada yok yani. Arkadaşlar aslında bu deste çok güzel bir deste ama ya vallahi ben hiç antrenman yapmadım. Hiç düzgün oynayamadım. Neyse arkadaşlar kusura bakmayın, yemin ederim. Ya diğer videolarda böyle olmamaya çalışacağım ama adam zehir çevirerek alacak zaten o kuleyi de. Neyse köstebek. Artı bir evrimli kartopu. Yok arkadaşlar vuramayız. O kadar hayatta vuramayız. Ya kendimizi kandırmamıza gerek yok. Ya bu maçı çevirmek imkansıza yakın gibi bir şey. Adam full mezarlık artı böyle yapacak zaten. Evet arkadaşlar, böyle videoların devamı için kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Sizlerden çok çok özür diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.